Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün yine çok değişik ve güzel bir bebek battaniyesi modeli ile karşınızdayım. Ben ilmeklerimi atarken siz de eğer abone değilseniz abone tuşuna basıp izlemeye devam edelim. 20 tane ilmek atalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 ilmek atalım. Şişimizin bir tanesini çekelim. İlk sıramızı ters olarak örelim. Bir sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan ters olarak örelim. Bu arada şişlerim 7 numara. İpliğim de bayağı kalınca bir iplik. Bim'den aldığım kalın ipliklerden 100 gramlık bir yumak. Şimdi 20 tane ilmek attım. Bir sıra ters ördüm. Bakın en son ilmeğe geldiğimde en son ilmeği örmeden boşalacağım. Evet, son ilmeğimizi boşalıyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Şu anda örneğimizi kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimizi düz örüyoruz ve ipimizi öne atıyoruz. Bakın ikinci ilmeğimi boşaldım. Üçüncü ilmeğimi boşaldım. İpimi geriye attım. 1, 2 ilmeğimi boşaldım, ipimi öne attım. 1, 2 ilmeğimi boşaldım, ipimi geriye attım. 1, 2. Bu sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. 2 tane boşalıyoruz. İpliğimizi arkaya öne alıyoruz. Son ilmeğim kaldı, onu da boşalıyorum. Son ilmekleri her zaman boşalıyoruz. Bu modelde son ilmeklerimizi örmüyoruz. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi arka sıradayız. Bakın ters sırasındayız. Terste bütün ilmekleri ters olarak öreceğim. En son ilmeğimi örmeyeceğim. Bakın ters örerken ilmeklerimi böyle düzden almıyorum. İçten doğru alıyoruz. Şu şekilde.
Evet, sona yaklaştım. Son ilmeğimizi yine örmüyoruz. Boşalıyoruz. Çeviriyoruz. İlk ilmeğimi düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. 1, 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arkada. 1, 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim önde. Ters sıradan örmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimi ördüm. Bakın düzleri bu şekilde almıyoruz. Arkadan içe doğru. Evet hanımlar, bu şekilde örgümüz devam ediyor. Ben birkaç sıra daha örüp geliyorum. Evet, ben birkaç sıra daha ördüm. Bakın örneğimiz bu şekilde oluştu. Kenarları da böyle bu şekilde. Bakın diğer kenarı da aynı. Dediğim gibi son ilmekler örülmeyecek. İlk başlarken örülecek. Normalde başlarken boş alırız ama bunda örerek başlıyoruz. İki tane örüp iki tane boş alıp ipimizi geriye atıp iki tane boş alıp ipimizi öne atacağız. Bu şekilde bir sıra. Diğer sırada da şu sırasında, yani ters sırasında da tamamen ters olarak, yani kendimize doğru öreceğiz. Yine son bir tanesini boş bırakacağız. Örgümüz bu şekilde. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek hırkaları, bebek şapkaları, bebek atkıları. Atkıda da çok güzel durur bu model. Evet, modelimiz böyle bu şekilde. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Unutmadan söyleyeyim, örgümüzün bir başka versiyonunu Sibelce örgülerde bulabilirsiniz. Orada da çok değişik ve güzel modeller var. Evet, bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.